Mahua, gözlerini aç. Uyan. Mahua, gözlerini aç. Evet, hadi aç gözlerini hadi.
Buradasın.
Sen iyi misin?
Şambu. Şambu. Şambu.
Mahua, neyin var? Aç gözlerini. Mahua, Mahua. Hadi. Şimdi iyi misin?
Sen!
Dikkat et. Ayakta durmakta zorlanıyorsun. Bir tap düştüğün belli. Önce biraz dinlen, sonra kaçarsın.
Beni öldürmek istiyorsan ne diye beni kurtardın?
Dediğin gibi masumsan seni evine bırakacağım. Ama eğer suçluysan mutlaka asılmanı sağlayacağım. Ve senin için kolay bir ölüm olmayacak.
Yine de hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim.
Bekle. Seni evine bırakacağım.
Evime kendim gidebilirim ben.
Seni oradan ben çıkardım, evine de ben bırakacağım. Bu benim sorumluluğum. Gidelim.
Ah,
Hadi, neyin var?
ah, hayır, ben iyiyim.
Hayır, iyi değilsin. Bence burada biraz dinlenmelisin.
Bırak beni, bırak dedim, bırak.
Ne yapıyorsun? Düşeceksin, dur.
Sana söyledim. İyiyim diyorum.
İhtiyaç olduğunda yardım almak ayıp değildir. Bu kimseyi küçültmez Mahua.
Bazen yardım eli uzatan kişi seni öldürmek isteyen de olabilir.
Bu kafayla devam edersen fazla uzun yaşamayabilirsin.
Ukala komiser ne olacak? Aa! Of!
Anne niye öyle somurtuyorsun acaba? Bu senin yaptıklarının neticesidir. Ne diyebilirim ki? Ben senin evladınım anne. Sana ne diyorsam kabul et ve bu işten karlı çık. Ne yaptığını biliyorum anne. Ama ne olursa olsun hayatımda olmaya devam etmeni istiyorum ben. Adıma leke sürmeye kalkacak olursan da o zaman sırrın açığa çıkar tabii.
Vakti gelince seninle hesaplaşacağız. Yazık ki seni ben doğurdum.
Gerçekten çok kısmetsiz bir kadınsın abla. Nasıl oldu da Mahua gibi bir uğursuzu gelin alabildin? Bunu aklım almıyor. Gördün işte. Biricik oğlunu öldürdü. Abla, bu su testisini yere at ve kır hemen. Bu günahlarından arındırır. Bu evi Mahua'nın lanetinden kurtar artık. Hadi gel buraya.
O bir kriket topu değil. Neden yere düşmesine engel oldun? Neden testiyi tuttun ha?
Ne yaptığını sanıyorsun? Görevden el çektirildiğin için delirdin mi yoksa?
Bir şey iddia edeceksen önce doğru bilgiye sahip olman gerekir. Görevden el çektirilmem artık iptal edildi. Okumak ister misin? Ve hepiniz hala hayatta olan birinin ölüm törenini yapıyorsunuz.
Sen Şambu'yu öldüren Mahua'dan mı yanasın? Bana söylediğin bu mu yani? O senin kardeş bildiğin arkadaşını öldürdü.
Hayır anne. Seni temin ederim. Şambu'yu Mahua öldürmedi. Mahua masum anne.
Gerçek ortaya çıkacak Rameş. Bekle ve gör.
Ne saçmalıyorsun sen? Bu nasıl mümkün olabilir?
Evet mümkün.
Çünkü ben hala hayattayım.
Masum olduğuna dair bir delilin var mı?
Bir kanıtım var. Bu kanıt da Şambu'yu öldüren kişinin beni de öldürmeye çalışmasıdır. Beni ağaç gövdesine attılar.
Bu dediğin doğruysa nasıl çıktın oradan?
Teyze, onu ben kurtardım.
Bu ikisi işbirliği yaparsa eğer, bırak muhtarlık koltuğunu, bu evde oturacak sandalye bile bulamazsın.
Ben masum olduğunu biliyordum yenge. Bunu sen yapamazdın.
Mahua katil değil. Ama bu her kimse, bu çelengi onun boynuna takacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.